Video yaparsan paylaşırım dedi. Biz de bu tableti tamir ederken video çektik. Hadi paylaşalım. Konya'dan selamlar. Bu iPad'in ön camın değişimini yaptık. Sonra ev ev cihaz ışık vermeyi kesti. Bazen verdiği ışıkta yarım çalışıyordu. Sonra ekran konnektörü kenarında yanık iki tane direnç gördüm. Buradaki anakartın ustasına birine bu dirençleri kırdı. E, ardından cihazın ekranı bir daha tepki vermedi. Oğuz kardeşimiz bunu bize göndermiş. Gelin arkadaşlar bunu mikroskop başa geçip tamir edelim.
Evet, gördüğünüz gibi tabletimizi onardık. Işıkları geldi. Işıkları artık yanıyor. Bu tablette direnç dedikleri iki tane parça aslında F L bobin, yani sigorta bobinleri. Bu bobinleri biz şemadan inceleyerek gerekli jumperları yaparak oraya izole edip o devreyi tamamladık ve görüntümüz geldi. Bizim için çıtır bir arızaydı ama Oğuz'un isteğini kırmadık ve onun isteğini videoya çevirdik. Bu da buraya araya bir karışık olsun diye bizim çıtır videolarımızdan biri olsun arkadaşlar. Bir kargomuz daha geldi. Sanırım bunda da bir not vardı. Hemen bakalım onun notunu da. Evet. Burada Mi on T Pro cihazımız gelmiş. Bir sonraki videoda bunu yapacağız. Tabii notlarınız bizim için çok önemli. Bu tür notlarla bize çok değer verdiğinizi hissediyoruz. Bize değer verdiğinizi hissettiğimiz için biz de size çok fazla layık olmaya çalışıyoruz. Size güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Alabaca Fix tamir yaparak bütün cihazlarınızı kurtarma çabasına giriyor. Bu da Türkiye'nin, yani Türkiye'mizin parasının Türkiye'de kalmasını sağlıyor. Arkadaşlar her tamir bir geri dönüşümdür. Çöpe atmaktan vazgeçin. Alabaca Fix'e gönderin. Biz tamir edelim. Bir sonraki videomuzda bunu tamir edeceğiz. Şimdiden herkese iyi günler diliyorum. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Çünkü herkesin telefonu bozuluyor. Herkes bize getirsin. Görüşmek üzere.